Böyle bir saçmalık var. Kula kul olma. Ben niye sana kul olayım ya? Ben senin yürümene yardım ediyorum, hizmet etmene yardım ediyorum, çayını dolduruyorum. Ondan sonra çayını hazırlıyorum, mescidini temizliyorum. Ne alakası var? Ben bunu Allah rızası için yapıyorum. Sana yapmıyorum ki ben bunu. Sen kimsin? Ben ölümlü müyüm? Ölümlüyüm. Mahmud Efendi ölümlü. Peygamberimiz ya ölümlü mü? Ölümlü. O zaman biz bütün işimizi kim için yapacağız? Şahıslar için değil. Allah Teala Hazretleri için yapacağız. Benden bir şey bekleme, Mevla'dan bekle. Bana bir şey yapıyorsan Allah rızası için yap. Ben de sana Allah rızası için yapıyorum. Senden bir şey beklemiyorum. Mevla'dan bekliyorum. Onlar kuldan bekledikleri için bir şey yapınca bu kapıda şey sanıyorlar. Menzile git, Mahmud Efendi'nin talebelerine git. Bir şey yaptın, hemen sana çıkaracaklar, dolar verecekler, para verecekler. Hemen böyle sanıyorlar. Adam çünkü bakış açısı üçkağıtçı, kendi tezgahçı, kendi dümenci. Bakınca diyor ki bunlar da dümenci. Hayır, aynayız biz. Biz aynayız. Sen bize bakınca kendini görüyorsun. Sen üçkağıtçısın, bizi de üçkağıtçı görüyorsun. Aynı Ebubekir radıyallahu anh'ın yaşadığı misal gibi. Bir gün Peygamber Efendimizin yanına Ebu Cehil geldi. Dedi ki haşa, hayatımda dedi senin kadar çirkin bir adam görmedim dedi. Resulullah söylüyor bunu. Senin kadar dedi çirkin bir adam görmedim. Sana nasıl bir suratın var dedi. Doğru söylüyorsun dedi. O gitti, peşinden Ebubekir Sıddık radıyallahu anh geldi. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, aya bakıyorum çok güzel, sana bakıyorum sen vallahi aydan daha güzelsin dedi ya. Doğru söylüyorsun dedi ya Ebubekir. Sahabe dedi ki ey Allah'ın Resulü, Ebu Cehil geldi, yakışmayan ithamlarda bulundu, doğru diyorsun dedi. Ebubekir geldi, doğruları söyledi, hatta eksik söyledi. Ona da doğru söylüyorsun dedi. O dedi Ebu Cehil bana baktı, kendi pisliğini gördü dedi. Ebubekir kendi güzelliğiyle bana baktı, kendi güzelliğini gördü dedi. Şimdi onlar da bize bakınca dümenci, tezgahçı, paracı, cukkacı, mukkacı, onlar da kendi cukkacıklarını görüyorlar. Kendi dümenlerini görüyorlar. Kendi pisliklerini görüyorlar. Mevla Teala Hazretleri inşallah onlara da Ebubekir radıyallahu anh gibi güzellik versin inşallah.